İşte yeni açılış.
Herkese merhaba. Yine Uşak'tayız ve çok yine merak ettiğimiz Taşyaran Vadisi'nde görmeden burayı terk etmek istemedik.
Biz buraya Landıras Köprüsü'nden geldik. Yaklaşık kaç kilometre? 45'ten fazla. Yani oradan 50 kilometre falan yol aldık arkadaşlar. Tabii Uşak'a doğru. Uşak merkezden sonra Kula yolunda. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir şey var. Tabela aniden böyle yolun ortasından gösteriyor. Yani hızlı geliyorsunuz. Oraya dikkat edin. Oradan yani şöyle Uşak'tan gelip tekrar Uşak'a doğru dönüyorsunuz. Bir kilometre sonra da bir daha sağa yol dönüyor. Yolları güzel. Sıkıntı yok. Gayet biz karavanla rahat rahat geldik. Şimdi buradan aşağı iniyoruz tabii. Bu bayağı bir merdiven. İnmesi kolaydı. Yani kolay bir şekilde indik. Bayağı bir merdiven var.
İnemedim.
Şeyda biraz inemedi de dizleri ağrımış. İşte o Instagram'da gördüğünüz meşhur Taşyaran Vadisi şurası. Yani devamlı insanların poz attığı yer, fotoğraf attığı yer orası arkadaşlar. Biz de insanlar yaklaşık yarım saattir oradalar. Onlar izin verirse biz de fotoğraf çekilmeye gideceğiz. Bekliyoruz işte onları rahatsız etmemek adına karşıda bekliyoruz. Hava da şansımıza mükemmel.
Evet, burası serin değil. Normalde diğer yerlerde çok üşüdük. Ama burası bir şey altı olduğu için mi acaba? Belki rüzgar almıyor.
Bilemedim yol nasıl? Eli cebinden çıkarsın bir şey mi? Sen nasıl dağcılık yapmıştın ya? Oralarda dağcılık büyük seni çekiyor şu an. İlginç. Buraya kayabilirsin. Haydi hazır mısın? Merdivenleri çıkmaya.
İnişi kolaydı ama çıkışı zor. Zaten bizi geldiğimiz yerden abicim tembihlemişti. Yanınıza su falan alın dedi. Tabii biz yoksa çanta bile almadık. Bakalım çıkışta bir daha konuşuruz.
Buradan.
Nerede?
Buradan. Tam 183 basamak çıktık. Umarım yanlış saymamışımdır. Ama sanırım saymam. 3 aşağı 5 yukarı 180-200 arası. Ben 183'e kadar saydım. Terledim. Hadi şimdi ne yapacağız? Kalacak yer bakacağız. Kalacak yer bulacağız. Sonra aslında burada mı kalsak ya? Sonra dur bakayım ben. <laughs>
Evet, Kula çok yakınmış. 12 kilometre kadar. Buradan sonra da burada kalınacak yer yok. Kapalı. İşlik bir şey yok. En azından birkaç alacaklarımız da var. Onları da alırız. Kula'ya gidiyoruz. Evet, yolumuzun üzerindeki Kula'ya da uğramadan olmazdı. Kula peri bacaları. Buraya geldik. Burası Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne bağlı olduğu için açıkçası kalacak çok bir yer de yok zaten buranın içinde. Bir de açıkçası yemedi. Ne bileyim bir şey olur, bir şey gelir. Sonuçta bir yere bağlı bir yer olduğu için burayı yemedik. Yani kalmak istemedim ben. İçime sinmedi ama yol üzerinde bakacağız. Nereler var, nereler yok. Gelmişken de buraya da bir gezdik, görmüş olduk. Şöyle yolun sonuna kadar gittik biz. Değil mi? Hemen hemen yolun sonuna doğru zaten azalıyor bu peri bacaları. Burası en ilk girişteki kısım. En yoğun olarak görebileceğiniz yer.
Biz de burada durduk. Bir video çektik, fotoğraf falan. Gelirseniz yolunuzu buraya da düşürebilirsiniz. Kula'ya daha bu arada 20 kilometre falan var değil mi? Biz Kula'ya daha gelmeden burada işte tabelalar gösteriyor zaten.
Evet, gün batmadan bir tane drone görüntüsü almak istedik. Umarım yetişebiliriz ışığa. Yani biraz gitti ışık ama yani ne çıkar bilmiyorum. Deneyeceğim artık. Yani burada kalmayı hayal etmiştim ama üzüldüm yani şu an. Nereye gideceğim, ne yapacağım? Yol üstünde bir yerde kalacağız artık büyük ihtimal. Ben burada bir arazi vardır kalırım diyordum. Mübarek bir tane park alanı bile yok ya. Park alanı olan yerde eğimli. Şimdi bir drone uçuralım bakalım. Peri bacaları serüvenimiz burada bitti arkadaşlar. Yani burada kalmak istemedik. Ya, kalacak yer yok daha doğrusu. Şimdi gerçekten bir bilinmezliğe <laughs> doğru gidiyoruz yine. Şöyle uygun kalacak bir yer bulduğumuzda kalacağız. Yani burası bulması çok kolay. Uşak'tan Manisa yolu üzerinde, ana yol üzerinde zaten hemen bir kilometre kenarda. Çok şey değil. Hani böyle zor bir yer değil. Ama gezmesi biraz zor, zahmetli bir yer. Biz akşam olduğu için çok gezemedik. Şurada kalsak. Neyse, umarım size gösterebilecek kadar görüntü almışızdır. Şimdi bizi neler bekliyor? Hadi bakalım birlikte izleyelim.
Kula peri bacalarından kalk gelsen yemeğe başla. <laughs> Evet, yolumuzun üstündeki tatlış bir petrol ofisinde konaklamaya karar verdik. Çünkü yolumuz uzun. Buradan bir bassaydık durmazdık İzmir'e. Çok yorgun olurduk. 3 saat kadar daha yolumuz var çünkü. O yüzden gerek yok. Duralım şurada. Abiler tatlı. Kalabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz dedi. İleride bağ evleri, bağ otelleri bir şeyler var dedi. Kalacağız, yemeğimizi yiyeceğiz. Zaten yorulduk. Havasıydı, suyuydu derken kahvemizi içer, dinlenme moduna geçeriz. Biraz tabii araba sesi var ama gece saat, şu andan saat erken. Ondan sebebiyet. Gece bu kadar şey olacağını düşünmüyorum. Menüde taze fasulye var.
İşte böyle. Size seslenelim dedim. Açıp atmıyor muyum? Şunun mu çıkmaması lazım? Yok, hepsi çıkıyordu. Şimdi çözeceğiz. İşte. Bu ne be?
Çıktı mı?
Hayır, burada bir şey kaldı.
Soğan kabuğu. Kurtarıcı değil mi bu?
Evet. Soğan var ya, bitirdi beni. Böyle bir acı yok. Bak.
Cidden ben bile etkilendim yani arabanın içinde.
Gözümü açamıyorum. Bu kadar acıymış.
Yağmurlu bir günden herkese günaydın. Yani ısıtıcımız açık ama şeyda bunsuz yaşayamıyor. O yüzden uyanır uyanmaz sıcak su koydum. Şimdi karavanda ilk defa yağmurlu bir gün geçireceğiz. Nasıl olur gerçekten hiç bilmiyoruz. Ve hani çok şeyde yakalandık. Ne denir ona? Hazırlıksız bir yerde yakalandık. Yani şu an böyle bir dağ kenarında, göl kenarında, dağda vesaire olsaydık daha keyifli geçerdi bence. Bakalım burada nasıl olacak. Şu an petrol ofisindeyiz. Yani gece yol gitmek istemedik. Yakıt alınca dedik ki hadi burada kalalım. <clears throat> Sağ olsun çalışanlar çok iyiydi. Yani üşümedik de. Şimdi biraz büyük ihtimal buradan gideceğiz de hani kahvaltı yapar öyle çıkarız yola diye düşündüm. Şimdi ortalığı toplayalım. Sonra bakalım bizi neler bekliyor. İstikamet belli. İstikamet nere? Bir aksilik çıkmazsa İzmir Karagöl arkadaşlar.
Daha önce ismini duymuştuk. Bakalım nasıl bir yer. Merak ediyoruz açıkçası. Yağmur da var ama hayırlısı. Haydi toparlanma zamanı. Keyfin yerinde mi aşkım?
Evet. Bir baktım bir çok. Oh, kalkacağım şimdi. Gece hiç uyumadım ben. Sen uyudun.
Neden?
Gece ben 3.30 neydi? Bir açtım gözümü.
Ne haber, telefon oynuyordun <laughs> gördüm.
İşte uykum kaçtı. Niye bilmiyorum.
Vallahi ben uyudum. Ya ara ara uyandım ama yine de uyudum yani. Güzel de uyudum. Çok soğuk yoktu. Şimdi yağmur keyfi mi yapıyorum?
Kalkacağım şimdi ya. Artık bir şeyler yiyip yol alalım.
Orada bir poşet vardı da lazım olur mu dedim. Şimdi şu tencereler buraya mı konacak? Hı? Ben öyle koydum bak, sonra kendin kontrol et olur mu? Nereye koyayım? Şuraya mı? Akşamdan kalma bulaşık.
Günaydın. Recep yine pointleri topladı. Değil mi? Ben yatarken ortalığı toplamalar, bulaşık yıkamalar falan. Onlar yalan.
<laughs> Nasıl yalan?
Elini değdirip çekti, hepsini ben yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi asıl evin kadını benim.
Bakın şimdi hadi bakalım.
Allah Allah.
Tencere açık mı?
Şunu yakamıyorum. Hayır.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Çok şükür başardım. Evet, şimdi yumurta kıracağız. Cos cos cos. Hazır mıyız? Evet, kahvaltı yapıp artık yola çıkacağız çünkü geç oluyor. Varacağımız yerde bayağı hani yolumuz var. Yağmur, çamur, Allah'ım koru.
Aşkım iki yumurta kime yetiyor?
Var mı çok?
<laughs> Yap şunu 3-4 ya yiyelim.
Biraz.
Gideceğimiz her yer fırtınalı gösteriyor. İzmir'de yol göçmüş. Polis arabası suya batmış. Ondan sonra Karagöl'ün geçeceğin Manisa tarafındaki yolunda uçurum ve tehlike varmış. Yağmurlu havada ölüme sebebiyetmiş. Yani alınabilecek bütün kötü haberler alındı. Üstüne bir kahve içelim. Onu da dökelim. <laughs> Şu an ne yapacağımızı bilmiyorum. Hava kapkaranlık bu arada. Yani ben korkuyorum.
Tamam, biraz çalışsın. Rota değişti. İzmir iptal. Denizli Buldan go. <laughs> Hayırlısı. Biz Kula'dan, yani kaldığımız yerden yola çıktık. Güzergahımızı biliyorsunuz değiştirmiştik. Buldan tarafına geldik.
Güzergah değişince Denizli'ye. Hani evet Muğla'ya, çünkü hafta sonu Muğla'da olmamız gerekiyor.
Neden?
Muğla'ya daha yakın.
Neden?
Evet, yine bir arkadaşımız, canımız, ciğerimiz. İki arkadaşımız.
<laughs> Evet.
<laughs> Nişanlanmaya karar verdiler. Onlar da biri öğretmen olduğu için zaten Diloş'umuz. Uygun tarih tabii ki.
Diğeri de bizim kahvelerimizin sahibi.
Evet, sponsoru Joplin.
Joplin. Yani hem onların nişan çekimini yapacağız, hem de yanlarında bulunacağız.
Yanlarında bulunacağız.
O yüzden işte bu gezimize burada ara verip sonra tabii kaldığımız yerden pazartesiden itibaren bir aksilik çıkmazsa devam edeceğiz.
İşte o yüzden Muğla'ya biraz daha yakın olalım diye Denizli tarafına geçmeye karar verdik. O yüzden de ilk Buldan'a geldik. Burada da işte bir göl vardı merak ettiğimiz. Oraya girdik ama gerçekten hava şartları hiç iyi değil. Hatta şu an sulu kar yağıyor.
Nereydi burası? Süleymanlı mı?
Süleymanlı diye gerçekten dağa tırmandık baya baya.
Hani Karadeniz'de bir yerde kaybolmuştuk ya, ben orası gibi geldi bana.
Evet, o gibi değil mi? Baya yüksek bir yer. Normalde işte böyle flamingoların falan uçtuğu bir göl gibi ama şey yok. Şu an zaten İncin top oynuyor. Ben de açıkçası biraz kar mar yağarsa da sonuçta ineceğimiz yerde, yani çıkarken rampa çıktık ama şimdi ineceğiz. Ona göre kar lastiği ya da işte zincir bir şeyler yok. Hemen tabii yağmaz ama belli de olmaz.
Yok ya, risk.
Büyük büyük sulu sulu kar yağıyor. Riske atmaya gerek yok. Ve zaten göz gözü görmüyordu gerçekten öyle, yani Öyle bir yağmur yok yani. Gerçekten mevsim intikamını alıyor gibi değil mi?
Sabah uyandığımızdan beri hiç durmadı.
Hiç durmadı. Yani ha evde oturmuşuz ha karavanın içinde. Bir de gerçekten yatağı da kaldırmadık. Küçücük metrekare alanda böyle dönüp duruyoruz.
Ya ondan ziyade ilk dediğin daha doğru. Yani hani şimdi mesela yağmur biraz dursa, he?
Ya inemiyoruz.
Aynen, yağmur biraz dursa ateşimizi yakarız vesaire.
İnemiyoruz yani dışarı. Azıcık evet hava alsak. Ben nefes almadım bile ya hani.
<laughs> Evet. Dün geceden beri hiç çıkmadın sen.
Gerçekten dışarı hiç çıkmadım.
Evet. Yani o yüzden biz de erken dönmeye karar verdik. Yani şimdi burada da bir çay molası verdik. Buraya kadar çıkmışken buranın keyfini birazcık olsa çıkaralım istedik. İşte buradan geriye döneceğiz. Artık köy bizim, yani evden önce köy var. <laughs> Köye arabayı bırakırız. Diğer küçük arabayı alıp büyük ihtimal oradan kendi evimize geçeriz. Ondan sonra 1-2 gün, yani bugün cuma varırsak cumartesi ve pazar Muğla'dayız.
Dinlenip işte pazar zaten nişanı yapıp oradan sonra da yine bir şeyler planlayalım.
Evet. Ya pazar akşam ya pazartesi sabah. Daha planlamadık ama gezimize devam edeceğiz. Umarız hani size yaşadıklarımızı ya da işte şu 3-4 günlük seri, 3 gün mü oldu? 3 günlük seride yaşadıklarımızı güzel bir şekilde aktarabilmişizdir. Şimdi biz çay keyfi yaparken yine buradan görüntüler alacağız. Yani izleyip bizim en büyük desteğimiz sizsiniz. İzleyin, beğenin, abone olun, bizi mutlu edin.
Evet. Allah. Bu tatlı hediyenin sahibini de öpüyorum. Allah.
Çekeyim sil. <laughs>